Evet arkadaşlar, yine ben Erel. Bu videoda aslında başka bir video çekiyordum. Daha önce izlemiş olmanız gerekiyor. Ya da belki izleyeceksiniz. Çıtır çerez bir video, tadımlık. Bunları da yeni aldım ya. Hani reklam olacak ama yani dünya markası olduğu için çok şey yapmıyorum. Böyle büyük markaların iş eldiveni, ne bileyim iş ürünleri veya ne bileyim aksesuarlarını seviyorum ya. Neyse. Bu videoda sizlere şok emicinin, yani amortisörün nasıl patladığını demeyelim. Şunu bir giyeyim bir dakika. Bir amortisörün nasıl patlak olduğunu anlatacağım. Yani göstereceğim. Siz de amortisörün nasıl patlak olduğunu anlayacağınızı bu videoyu izleyerek anlayacaksınız. Hadi anlayalım. Görmüş olduğunuz gibi, ay üstümü pisleteceğim. Neyse. Elimde iki tane amortisör var. Şok emici Türkçemizle. Bu gördüğünüz amortisörün patlak olduğunu nasıl anlayacağız? Bu millerin dışarıda duruşuyla alakalı. Şimdi bir tane videom vardı. Hani arabayı sürüyordum, aha patlıyordum lan diye. Şurada bak, yukarıda bilgi ekranından linkini koyuyorum. Onu da sonra izlersiniz. Ya da arada onu izleyin gelin yani. Hani nasıl patlıyordum, neden patlıyordum? Bu araba eşek gibi basıktı. Zaten orijinal amortisör bunlar. Bak Peugeot Mejo'ya üstünde yazıyor S4. Olması gereken amortisör. Şimdi birinci amortisörle başlıyorum. Bakın mili çekebildiğim kadar yukarı çekiyorum. Dibine basıyorum. Hop, dibine ulaştı. Tınk sesini umarım duydunuz. Tınk sesini duydunuz mu? Amortisörde hiç yukarı çıkma yok. Çünkü içinde bir diyafram var. Şuraya görselde bir şey koyarım mutlaka. Ki koydum. Bak. İçinde segman var. Yani hani piston mantığıyla anlatayım. Segman var. Yağ bastığında bu monotüp, yani tekli tüp. Yani buradan alıyor, yukarı veriyor diğer şeyi, yağı. Sonra yeniden düzeltiyor. Çok hafif çıkmış. Fark ettiniz mi? Neyse. Şunu bırakıyorum. Yerde hiç ellemeyeceğim ve videoyu kesmeyeceğim burada. Mil dışarıda. Buna basıyorum. Dibine oturdu. Görüyor musunuz? Çıkıyor çocuk. Şimdi bu sağdaki çıkmış ama soldaki sağdakini geçiyor. Ama sağdaki yatıktı. Sağda durdu.
Yani size göre bu taraf hareket ediyor. Bu taraf kaldı. Oo, sesleri. Bu da çok sağlıklı değil. Ama yine de ötekine göre daha iyi durumda. Geri çıkabiliyor en azından. Şu cörtlek. Bu da çok iyi değil ama farkı anlatabildim umarım. Evet. Patlak amortisör bu şekilde anlaşılabilir. Şimdi zaten soldaki yukarı çıkmaya devam ediyor. Yani şu yukarı çıkmaya devam ediyor. Bu kaldı. Tepe taklak olunca zaten otomatikman yer çekiminden dolayı çıkmaya başladı. Ben size arabanın üzerinde takılı olanı nasıl anlayacağız ulan derseniz onu anlatayım. Evet, şimdi yolda giderken yani arabanın üzerinde takılı olan amortisörün patlak olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bir, kasiste, tümseklerde lak diye o tık ediyordu ya, dibine vuruyorsa o amortisör patlaktır. Ölmüş demektir. İki, sizi çok sallıyorsa, yani dalgalanıyorsanız, böyle yani tatlı bir meyle girdiniz, araba hi hi diye kafa sallıyorsa bu amortisör patlaktır. He, diyeceksiniz ki yani şöyle, sonradan coilover yaptıranlar var. Coilover'da altında sadece yapılan şey şu tablanın yok edilip buraya diş açılması. Ondan sonra coilover olduğunu zannediyor insanlar. Coilover böyle bir şey değildir. Yani oranın sadece diş açılması bunu coilover yapmıyor aslında. Bunun içinde tek tüplü monotüp veya ikiz tüp yani twin tüp olması bu işleri değiştiriyor. İçerisindeki yağın viskozitesi, yani yağın sertliği mi diyeyim? Lan Türkçesi ne ki viskozitenin? Allah Allah. Bunu bulacağım. Neyse. Yağın viskozitesinin farklılığı, arabanın salınımı, orada kullanılan helezon yayının sertliği, kaç Newton metre şok emiciliğine sahip. Yani şimdi yayların hepsinin bir Newton metre değeri var, NM değeri var. Bunların hepsi bir arabanın motor ağırlığıyla, öndeki, arkadaki ağırlığıyla fark eden değerler. Ben gideyim Erelstein'da amortisör yaptırayım, olmuyor aslında bu işler. Arabamda coilover'ı yazanlar coilover değil, amortisör tamirli amortisör olmuş oluyor yani. Coilover değil o. Yani ben coilover aldım.
Vogland Alman malı Variant 2. Yükseklik alçaklık ayarlı ve sertlik yumuşaklık ayarlı. İçerisindeki yağı farklı, tepkileri farklı, helezonun sertliği farklı. Var olan orijinal yayı söküp o ince tablayla kaç şiddetinde NM değerinde bir yay takılıyor, nasıl bir mühendislik kafasıyla yapıldığı onu çok merak ediyorum. Buna karşıyım. Küçük mü görüyorum? Küçük görmek değil bu. Saçma bulmak. Çünkü nasıl bir mühendislik yapıyorsun? Sen bu arabayı basıyorsun da yani şuraya kadar tekerlek geliyor yani görmüyorsun tekerleğin dişlerini. Neden? Sadece görsel mi bu? Arabam iyi yol tutsun mu? Coilover'ın mantığı bu yani. Coilover takıyorsan arabana yol tutturmaktır birinci şeyin. 2. Yay takarsın. Arabanın yol tutuşu birazcık daha iyileşsin diye. Çünkü orijinal yaylar konfor odaklıdır fabrikasyonda. Diğer videomda bahsettiğim gibi seri üretimdir. Aşağı yukarı aynı motor hacmine ve aynı motor ağırlığına sahip olan araçlarda aynı yay kullanılır. Öyle koyar giderler. Sen gider alırsın spor yay. Arabanın daha gergin ve dolayısıyla daha konforsuz olmasına neden oluyorsun o spor yaylarla. Ve o direksiyon tepkilerinin kaderi değişir. Sadece şok emici, spor şok emici ve haricinde yani mesela Eibach Pro Kit gibi. B12'leri kastediyorum. B8'ler sadece amortisör, B12'ler amortisör ve yay. Eibach amortisör, özür dilerim, Bilstein amortisör, Eibach yay kit olarak verir. Zaten ikisi de aynı fabrikanın malı. Neyse. Yani aslında amortisör bu kadar hani ya abi arabayı basıyorum ne olacak ki değil. O mesela videonun başında bahsettiğim arabayı birden ikiye çektiğimde o dalma. Tabii arabanın basıklığından dolayı aksların da gitmesinin etkeni de var. Çünkü akslar size çok gösteremedim önceki videolarımda. Onu da şuraya eklerim. Aksın neresine ne olmuş diye tam videonun zamanlı noktasına ekleyeceğim. Aks körükleri patlamış. İçerisinde gres yağından eser yok. Daha çok toz, toprak, taş ve farklı yeryüzü sert cisimleri var. Ama yumuşak bir gres yağı yok. Zaten aksı ben bu taşıyıcıyı oynadıkça farklı farklı tepkiler veriyor aks. Neyse. Ana fikir ne? Toparlamaya çalışıyorum şu an. Toparlayayım bu muhabbeti. Amortisörümüzün patlak olduğunu sökükken nasıl anladık? Yolda nasıl anlıyoruz? Birincisi o salınmaya devam etme. Böyle o 403 gibi olmayacak, otobüs gibi.
Böyle kesin bir kararla olacak. Şu da olmayacak. Tık tık pimpon topu gibi de olmayacak. O da sizin yol tutuşunuzu çok bozar. Çünkü viraja girdiniz, virajdasın. Tık tık yapa yapa böyle senin virajın dışına doğru, yani işte hangi açıya doğru giriyorsan sola viraja girdin. Tık tık sektin. Aa gidiyorum deyip böyle bariyere gidersin. Onun da bir ayarı olması lazım. Gidip en serti alayım değil. Mesela Koni, Eibach, Voigtland, Bilstein, KW. Bu arada düzeltiyorum bak, şimdi bunu sayarken aklıma geldi. Benim coilover'larım KW'ydu. KW varyant 2. Aynı zamanda KW'nun diğer markası da ST'dir. ST'de de varyant 2 olarak geçer. Galiba tanımı farklı. Neyse, bu abiler K-Sport, daha bir sürü coilover sayabilirim. Bunların kullanım kitapçığında şu yazar. Ne %100 ne %0'a sertlik veya yumuşaklığa getirin. Hep %20 pay boş bırakılsın isterler. Çünkü amortisör o kadar keskin değildir yani. O içindeki sibopları, o-ringleri, yağın geçişini engellemesi için. Çünkü %100 sertleştirirsen bu sefer amortisörün ömründen alırsın ve o o-ringler patlar. Bir süre sonra amortisörünü eline almış olursun. Evet, neyse bunu da geçiyorum hızlıca. Çok geyikleri yapmayayım. Çünkü ben başka video çekeceğim. Siz bunu izlerken ben bunu kapatıp diğer videoya geçeceğim. Uzun lafın kısası, patlamış amortisör aracın üstüne takılıyken salınırsınız. Sallanmaya devam eder, kafayı sallar. Veya atıyorum bir tanesi patlak, sağ veya sol. O tarafa hızlanırken dalma yapar. Frenlerken dalma yapar. Bunu da size böyle bildireyim istedim. Bu da amortisörüm nasıl patladı, nasıl patlamış, patlak amortisör nasıl tepki verir videosu olsun. Birazcık daha açmak isterdim ama işte burayı biraz kısa olsun da hani ben şu arada taşıyıcıyı sökeyim muhabbeti olacak bende yani falan filan. Neyse, taşıyıcıyı sökme videosunu da izlersiniz. Onu da şuraya koyayım. Şu. Bu mu önce olur, o mu sonra olur, o mu sonra, o mu önce? Bilemedim. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Geyiğime katlandığınız için. White Erel Beyaz Oğlan 306 GTI projede görüşürüz. Erel ne nedir anlatıyor videosunu izlediniz. Diğer oynatma listelerinde şuralara bir yere koyuyor olacağım. Onlardan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.